Merhaba sevgili Cumbocuğum, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha beşinci sınıf matematik çok basamaklı doğal sayılar konusuna hoş geldiniz. Bir alkış almayalım mı? Ara tatil bitti, kavuştuk, şükür kavuşturana. Gerçekten çok özledim. Yani ben bu tatili hiç sevmiyorum. Cumbolarımdan ayrı kalmaya dayanamıyorum. Şimdi sevgili cumbolar, bugünkü dersimizde milyar milyon dediğimiz o hani bir skeç vardı ya, sen milyar milyon diye çıkar şimdi.
Üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
Evet, milyar milyon basamaklı sayıları öğreneceğiz. Önce dördüncü sınıfta neler gördük, ardından beşinci sınıfta neyi öğreneceğiz bir bakalım. Dördüncü sınıfta biz üç, altı yani dört, beş, altı basamaklı sayıları görmüştük. Burası neydi? Burası birler bölüydü. Burası da binler bölüydü. Şimdi artık sayılarımız çoğalacak. Olay bu. Bu birinci basamağımız birler basamağı. Benimle birlikte söylemen lazım. İkincisi onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı ve yüz binler basamağı şeklinde ilerliyordu. Peki sayı değeri neydi sevgili Cumbocuğum? Biz buna ayna diyoruz. Bak çıkar şimdi. Aynaya baktığın zaman neyi görüyorsun? Kendini görüyorsun değil mi? İşte sayı değeri dediğimiz zaman da biz ayna aklımıza gelsin, sayının kendi değerini anlayacağız. Yani sana birisi binler basamağında bulunan sayının sayı değeri kaçtır dediğinde geleceksin, binler basamağında baktın dört, aynen de buraya dördü yazacaksın. Yani bir sayının sayı değeri kendisiymiş sevgili Cumbocuğum, bunu at cebine. Basamak değeri ne, nedir peki? Geleceksin. Şimdi sana dese ki yedi yüz otuz dört bin dört yüz doksan üç sayısının yüzler basamağındaki sayının basamak değeri nedir diye sorduğunda. Şimdi biz yüzler basamağına geldik. Ne var? dört. dört çarpı yüz yaptık. dört yüz oldu. Niye? Çünkü onun basamağı yüzler basamağındaydı. E sayımız kaç? dört. dört çarpı yüzden dört yüz. Yani buranın basamak değerinin dört yüz olduğunu bileceğiz. Aynı şekilde mesela on binler dese biz on bini nasıl yazıyoruz? on bin diye değil mi? Basamak değerinde sorduğunda burada hangi sayı var? üç. O zaman çarpı üç diyeceğiz. otuz bin şeklinde ilerleyeceğiz. Yani kısaca şunu şöyle özetleyelim. Buranın basamak değeri üç çarpı birden üçtür. Niye? Birler basamağı. Burası dokuz çarpı ondan doksandır. Burası dört çarpı yüzden dört yüzdür. dört çarpı binden dört bindir. Devam edelim.
üç çarpı on binden otuz bindir. yedi çarpı yüz binden ise yedi yüz bindir. Şimdi bu basamak değerlerini topladığın zaman zaten sayının kendisini buluyorsun sevgili Cumbocuğum. Bak yedi yüz bin, otuz bin daha yedi yüz otuz bin, dört bin daha yedi yüz otuz dört bin. Bak gidiyoruz. dört yüz daha yedi yüz otuz dört bin dört yüz doksan üç. Yani basamak değeriyle topladığımızda zaten sayının da kendisini buluyoruz. İşte bu kadar kolay mı? Evet kolay diyor benim cumbolarım. Özlediniz mi? Ben seni çok özledim dediniz mi? Ben Instagram Eldivenli Hoca'da yorumları gördüm. Hocam derslerimiz ne zaman başlıyor? Zaten tatildeyiz. Şimdi bak, otobüse binelim çuf çuf gidelim mi diyeceğiz. Deminki sayımız şu kadardı. dört, beş, altı basamaklıydı. Ahan da geldik. üç, altı, dokuz, on iki. Vuh! on iki basamaklı sayı mı? Sanki Merkez Bankası'nın başkanı olacağız arkadaş. Şimdi sistem ne? Değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Aslında burası yine birler bölüyor. Yine burası binler bölüyor sevgili Cumbocuğum. İşte şimdi zurnanın zırt dediği yere geliyoruz. Kulakları iyi açın. Kulaklarınızı sekiz açın. Gözlerinizi on beş açın. Burayı dinleyin. dört yüz doksan üç yeni bir üç basamaklı bölük geldi. Bunun adı nedir? Milyonlar. Milyonlar. Yeni üçlümüz ise milyarlar. İşte gördün mü? Birler ve binleri biliyordun. Artık milyonlar ve milyarları bileceksin. E, sayı okumak aynı mı? Evet aynı. yedi yüz otuz dört milyar dört yüz doksan üç milyon dokuz yüz üç bin üç yüz yetmiş iki. Bu kadar. Değişen hiçbir şey yok sevgili Cumbocum. Sadece sayının miktarı arttı. Tekrar edelim mi? Hadi birlikte, ama sen de benimle söylemelisin. Bana iştirak etmelisin. Bu çıktıları ücretsiz, beleş, vatandaş beleş almalısın. Nereden almalısın? w w w nokta eldivenli hoca nokta com'dan bunları indire gandi yap, derse öyle gel. Çıktı alamıyorsan da bir kağıt kalemin mutlaka olsun. Hadi okuyalım birlikte. Sesleri duymak istiyorum. yedi yüz otuz dört milyar dört yüz doksan üç milyon dokuz yüz üç bin üç yüz yetmiş iki. Şimdi bak mesela şu yedi yüz otuz dört ya, şunu kapatayım. Şunu kapattım ya. Burada ne kaldı? otuz dört. O zaman sayı nasıl olacak? otuz dört milyar dört yüz doksan üç milyon diye gidecek. Değişen bir şey yok. Şunu kapatırsan dört milyar dört yüz doksan üç. Gördün mü? Üçlü üçlü ayır. Oradan sonra da sayısını söyle. Bu kadar kolay kardeşim ya. O kadar kolay. Cebinizde yok mu hiç şöyle beş milyar parası olan yok mu?
beş milyar T L olsaydı var ya ne yapardım biliyor musunuz? Anam, anam önce bir doğru durmayı öğrenirdim. <laughs> Doğru durmayı öğrendikten sonra jumbolarıma bir okul açardım. Jumbolarla birlikte sadece Eldivenli Hoca okulu olurdu. Süper olurdu var ya. Ben de hep böyle ders yok sevgili jumbolar. Hep eğlence var. Ben size söyleyeyim yani, ondan sonra hep ders öğreneceğiz diye demeyin. Evet, şimdi soruyu soruyorum. İlk yazana, ilk yazana kalp atıyorum. Binler bölüğü, birler bölüğü, bunlar hangi bölükler? Yaz bakalım. Yaz bakalım, yaz bakalım. Birincisi hangi bölük, ikincisi hangi bölük? Birincisi hangi bölük, ikincisi hangi bölük? İlk yazana kalp atıyorum. Bakalım kim atacak? Jumbo canlardan mı bir arkadaş yoksa Jumbonazlardan mı? Bu arada puan durumumuz nasıldı? Oo, Jumbo canlar iki, Jumbonazlar iki. Durum çok kritik. Çekişmeli gidiyor. Evet, dur bir dakika, kalbimi atmak zorundayım. Kim atmış ilk bir bakayım bakayım. Bir sürü yorum var arkadaş. Ben nasıl yetişeyim? Hepsine yetişemiyorum. Kalbimi gönderdim. Harikasın. Şimdi bak sevgili Jumbo'cum, az önce öğrendik. Buraya milyonlar. Buraya milyarlar. Hadi bir sayı uyduralım beraber. Mesela buraya dört, buraya sekiz, buraya altı, buraya dokuz, buraya sıfır, buraya üç. Şimdi sayıyı birlikte okuyalım mı? Okuyalım. dört yüz seksen altı milyar, dokuz yüz üç milyon, üç yüz seksen yedi bin dokuz yüz yirmi iki, bu kadar. Şimdi bu sayıyı tekrar yine uyduralım bir şey. yüz on iki çağrı merkezi, acil çağrı merkezini biliyorsun. Burası da ne olsun? dokuz yüz on bir olsun. Bu da gavurların, <laughs> gavurların acil çağrı merkezi. Hadi şimdi okuyalım. Burasını da yazalım, unutulmasın. Milyarlar. Burası da milyonlar. Bu dersten sonra bak şu sesi tak tuk tak tuk tokat sesini duymak istiyorum. Çünkü bu konuyu bitireceğiz. Bu konu çok kolay. Gözünüzde büyüttüğünüz, zor olduğunu düşündüğünüz aslında bebek oyuncağı bir konu. Hadi okuyalım. yüz on iki milyar dokuz yüz on bir milyon üç yüz doksan iki bin altı yüz kırk altı. Şunu kaldırırsam iki milyar dokuz yüz on bir milyon üç yüz doksan iki bin altı yüz kırk altı eder. Yani sayılar okumayı da bu şekilde öğren sevgili Jumbocuğum. Örneklerle pekiştirelim diyor. Vallahi var ya, renkli renkli yapıyorum. Bizim abone sayımız seksen bin oldu. Yeni hedefimiz ne biliyor musun sevgili Jumbocuğum? Sizlerin desteğiyle yüz K olmak. seksen bini geçtik yıl sonuna kadar.
Yıl sonuna kadar bana destek verir yüz K'ya ulaştırırsanız sizlere çok teşekkür ederim. Şimdi bak burası neresiydi? Birler bölüydü değil mi? Burası binler bölü, burası da milyonlar. Milyonlar. Bak burada milyarlar yok, gördün mü? Milyonlara kadar var. Aşağıya geçelim. Yine aynı şekilde birler, burası binler, burası milyonlar, burası da milyarlar. Neden devamlı tekrar ediyorum? Çünkü devamlı tekrar edersen, üst üste tekrar edersen bu konuyu anlarsın. Yani bütün konuları anlarsın. Tekrar çok önemli. Mesela tekrar tekrar eldivenli hocam seni çok seviyorum, eldivenli hocam seni çok seviyorum dersen beni sevdiğini unutmazsın. Bazen unutuyorsun. Evet, şimdi okunuşu verecek. Hep sana böyle bebek oyuncağı sorular vermeyecek. Biraz da okunuşunu verecek. Bu sayıyı yaz diyecek. E sen bunu yapamayacaksın, oturup ağlayacaksın. <laughs> Yapamıyorum demeyeceksin. Beraber yapacağız. Çünkü sen Jumbocan ve Jumbonas'sın, kaslısın, başarırsın. İnanıyorum ben sana. Şimdi böyle sorularda ne yapacağız? Önce dikkat edeceğimiz konuya odaklanacağız sevgili Jumbo'cum. Nedir peki dikkat edeceğimiz konu? Ben bugün kağıtları niye tutturamıyorum? Görünüyor mu? Bir bakayım hele. Evet, görünüyor. Evet, şimdi burada odaklanacağın konuyu sana söylüyorum sevgili Jumbo'cum. Sayıda milyar var mı? Milyon var mı? Bak. Öncelikle bu. Milyar var. Milyar varsa demek ki on iki basamaklı bir sayımız var. Gördük bak, milyarı gördük, on iki basamaklı. Eğer milyonu görseydik dokuz basamaklıydı. Biz milyarı gördük. Hemen şuraya on iki tane sayı çiz. bir, altı, dokuz, on iki. Biz bak üçer üçer bölüklere ayırıyorduk. üç, üç, üç değil mi? on iki tanemizi ayırdık. Artık bundan sonrası puzzle gibi yerleştirme. İster sondan başla, ister baştan başla fark etmez. Ama doğru yere koy. Ne diyor? üç yüz kırk beş milyar. Bak üç yüz kırk beş burası milyarlardı. Hatta yazalım mı yine? Bu seferlik yazayım. Kafan karışmasın. Milyonlar, binler ve birler. Sen de ilk başlarda böyle yap benim gibi, erinme. Ben bile yazıyorum kardeşim. Sen de yazıver ya. İlk başlarda yaz. Kafana oturduktan sonra zaten yazmazsın. Öf seni mi yazacağım ben zaten biliyorum dersin. üç yüz kırk beş milyar. Milyon kısmında ne varmış? altı yüz kırk iki. Hemen onu yaz. altı yüz kırk iki. Sonrasında üç yüz altmış bir binmiş. üç yüz altmış bir bin kaçmış? beş yüz doksan yedi. Gördün mü? Sayıyı yazdık. Okuyalım. üç yüz kırk beş milyar altı yüz kırk iki milyon üç yüz altmış bir bin beş yüz doksan yedi. Dıgı dıgı dık dık.
<laughs> Şimdi de bu aralarda bunu yazıyorsunuz. O neyse. Bazen görüyorum, sizin aklınıza da şaşıyorum. Yani dıgı dıgı dık dık dış dış dık, şimdi <laughs> öyle bir şey var. Size yetişemiyorum sevgili cumbolarım. Çok hızlı gidiyorsunuz. Bir ara kufi kafada elleri havada diyordunuz. Bir ara işte şimdi dıgı dık diyorsunuz. Sonra bir ara sigma boy diyordunuz. Ya arkadaş nereye yetişeceğiz biz? Yeter. Biraz daha kendi milli birlik şeylerinden sorular, konular paylaşın. Kafamı uçurdunuz. Yaktınız beynimi ya. Allah Allah. Evet, şimdi geldik. Bir zurnanın zort dediği, zırt dediği, pırt dediği, kırt dediği yerdeyiz. Bak bu sorularda çoğu jumbo yanlış yapıyorsun. Neden yanlış yapıyorsun? Gel birlikte yapalım. Kuralımız neydi? Milyarı gördük. Milyarı gördüysek ne yapıyorduk? Hemen on iki basamaklı çizgimizi çiziyorduk. Çizdik. üç, altı, dokuz, on iki. Tamam. Şimdi okunuşu otuz üç milyar demiş. Sen gidiyorsun sevgili Jumbo'cum. En büyük hata ne biliyor musun? Gidiyorsun şuraya yazıyorsun otuz üç milyar diye. Ama olur mu? Basamak boş kalır mı? Kalmaz. Orası olmaz. Dur buraya yanlışını yazayım önce bir. otuz üç yazdın. Buraya otuz üç yazdın. E burası ne olacak? Burası atlayacak mı? Uçacak mı? Yok mu olacak? Olmaz sevgili Jumbo'cum. Buraya bir sayı gelmesi lazım. Mecburen sıfırı yazdın diyelim. E ne yaptın? üç yüz otuz milyar oldu. Demek ki doğru yere yerleştirmek zorundasın. Burası üç basamaklı olduğu için bu otuz üç ne? otuz üç, e, otuz üç iki basamaklıysa o zaman iki basamaklı yere yazacaksın. Şuraya doğrusunu yazayım. otuz üçü buraya yazacaksın. Burası sıfır çünkü sana dememiş ki yüz otuz üç dememiş, iki yüz otuz üç dememiş. Sadece otuz üç demiş. O yüzden biz buraya otuz üç yazacağız. Devam edelim, şu şeye de düzelteyim. otuz üç milyar otuz dört. E ben bu otuz dördü nereye yazacağım? Ben ne demiştim az önce? Milyondaysa milyona yazacaksın. Bindeyse bine yazacaksın. E birdeyse bire yazacaksın. Bakıyoruz otuz üç milyar otuz dört. E bu sadece milyon demiyor, otuz dört milyon demiyor, otuz dört bin demiyor. Sadece otuz dört diyor. O zaman nereye yazacaksın? İşte buraya yazacaksın. Birler basamağına yazacaksın otuz dört. Gidip de yine aynı burada yaptığın hata gibi burada da yapma. otuz dördü buraya yazma. Yoksa burası boş olmaz. Boş bırakamazsın. E boşlukları neyle dolduracaksın? Bak bunları yazdın. Buralar artık sıfırla dolacak sevgili Jumbo'cum. Sıfırla. Niye? Milyarlar bölüğünü yazdın. Milyonlar bölüğünde bir şey var mı? Yok. O zaman sıfır yazacaksın. Binler bölüğünde bir şey var mı? Yok. Ama sıfır yazacaksın. Boş bırakmayacaksın. Eğer boş bırakırsan şu sayıyı otuz üç neydi? otuz dört yazdın. Ne oldu? üç bin üç yüz otuz dört olur. Arası boş bırakırsan. üç bin üç yüz otuz dört. Ama bizim sayımız ne? otuz üç milyar otuz dört. Demek ki milyarına otuz üç, binlerine otuz dört, geri kalanında sıfırı bas. Böyle yanlış yaparsanız aynı ben hocanız sıfır basıyor ya. Ben de sıfırı basacaksın işte. Böyle basacaksın, tamam mı? Bunu biraz kafanın karıştığını düşünüyorum. Baştan yap. Bir tane daha örnek yapayım sana. Şimdi mesela üç milyon sayı, dur yazmayayım. üç milyon üç, tamam mı? Sayımız üç milyon üç olsun. üç milyon üç. üç milyonsa nedir? altı, dokuz basamaklı. Bak. dokuz basamaklıyı yazdık. Şimdi üç milyon dediğine göre milyonlar basamağı neresi? Birler, binler, milyonlar. E, üç dediğine göre sadece buraya yazacağız üçü. Gidip başa yazmayacağız. Niye? Boşluk kalmazdı. sıfır gelmesi gerekirdi. O zaman da üç yüz olurdu. O yüzden buraya üçü yazdık. Şimdi üç milyon üç. Bak binle ilgili bir şey söylüyor mu? Yok. Yüzle ilgili bir şey söylüyor mu? Yok. Sadece üç diyor. Demek ki geleceksin sadece üçü yazacaksın. E buralar ne? Boş kalmazdı. sıfır yazacaksın. sıfır. Sayıyı okuyalım. üç milyon. Atladık atladık atladık. üç. üç milyon. Çünkü e, bölüğünün değeri neydi? Milyonlar basamağıydı burası. üç milyon üç şeklinde yapacaksın sevgili Cumbocuğum. Çok kolay değil mi? Bak anladığını düşünüyorum. Anlamışsındır, anlamış. Benim beynim yandı ama biraz mola vermek istiyorum. Bir fokurdama sesi duyan yok mu aranızda? Dersi kaynatmayalım mı ya? Sıkıldık. Ara tatilde hemen ders olur mu? Dersi kaynatıyoruz. Ders kaynatmalık bilgimiz geldi sevgili cumbolarım. Harezmi, bak bu ismi unutmayın. Harezmi. Çıkarma işleminde hiçbir şey kalmadığını ifade etmek için küçük bir yuvarlak yaptı. Bak mantığına bak. Hiçbir şey kalmadığını ifade etmek için küçük bir yuvarlak yaptı. Yani matematikte ilk kez sıfırı kullandı. Sıfır kelimesinin, sıfır sayısının, sıfır sembolünün mucidi Harezmi'ymiş. Bugünkü cebir ve trigonometrinin kurucusu sayılır. Lisede göreceğiniz bazı dersler var. Birinci ve ikinci dereceden denklemleri analitik metotla, tek bilinmeyen denklemleri ise cebirsel ve geometrik metotlarla çözmenin yollarını buldu. Harezmi matematik tarihinde önemli bir yere sahip dört eser yazmıştır. Gök bilim alanında ise yirmi eseri vardır. Harezmi yetmiş tane bilim adamıyla çalışarak sekiz yüz otuz yılında dünya haritası çizmiştir. Dünyanın çevresini ve hacmini hesaplamaya çalışmıştır. Yani bak bu Harezmi'yi ilk defa duyanlar kendini bir sorgulasın. Tarihimizi bir sorgulasın. Gördün mü bak sıfırın mucidi ya, cebirin atası yani.
Bu kadar üstün matematikçi, profesör, bilim adamı daha yeni Eldivenli Hoca'nın kanalında izliyorsun. Niye? Sana bunu televizyonda vermiyor sevgili Cumbocuğum. YouTube'da vermiyor. Senin gidip bulman gerekiyor. Tarihini araştırırsan, ceddini araştırırsan mucizelerle dolduğunu, başarılarla dolu olduğunu görürsün. Sen de öyle olursun. Bırak o YouTube'u, Instagram'ı. Ben demiyorum ki sabah akşam kardeşim ders çalışın. Çalışmayın. Sabah akşam çalışın demiyorum. Ama sabah akşam da televizyon gez, iş, izlemeyin. Bilgisayar oynamayın. Hepsini kararında, tadında, tuzunda yapın. Bak ben ne yapıyorum? Biraz ders anlatıyorum, birazcık dersi kaynatıyorum. Hayat da böyle sevgili Cumbocuğum. Her şey hep olamaz. Bunun bak güzel bir söz buldum ha. Vallahi bana kaldı. Her şey, onu da yazamadım. <laughs> Neyse tarihe geçmeyeyim ben. Her şey hep olamaz. Hadi sorumuza geçiş yapalım. Aşağıda verilen sayıyı kontrol ederek uygun boşlukları dolduralım. Bizim kuralımız ne sevgili Cumbocuğum? Sağdan başlıyorsun bak, soldan değil. Sağdan başlayarak üçlüyorsun. üç, üç, üç. Hemen birler bölü, binler bölü ve milyonlar bölü şeklinde yazıyorsun. Milyonlar neymiş? sekiz yüz yetmiş beş. Binler neymiş? altı yüz kırk üç. Birler neymiş? iki yüz seksen dokuz. İşte bu kadar kolay. Yine üçten devam edelim. Sağ, sağ üçledik. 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 Birler, binler, milyonlar. Bakıyoruz milyarlarda var mı? Yok. O zaman boş bırakacağız. Milyonlar sekiz yüz yetmiş beş, altı yüz kırk üç, iki yüz seksen dokuz. Sayının basamak değerini yazarak bulalım. Basamak değeri neydi? Sayı değeri neydi? Bir hatırla hafızanı, hemen geçmişe dön. Sayı değerinde ayna geliyordu aklımıza, sayının kendisiydi. Basamak değeri ise. Mesela soruyorum. Hadi sen sor. İlk ya-, ben soruyorum. İlk yazana kalp atacağım. Buradan bir sayı seçeceğim. O sayının basamak değerini ilk yazana kalp atıyorum. Seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Aha da şunu seçtim. Buradaki üçü hangi basamakta olduğunu da söylemiyorum. Buradaki üçü seçtim. Şu üçü. Bu üçün basamak değeri nedir? Yani üç çarpı l l l l l l l eşittir l l l l l diye yazacaksın. Hadi bakalım. Bekliyorum. İlk yazana kalp atacağım. Bakalım kalbimi kim alacak? Jumbo canlar mı? Yoksa jumbo anazlar mı? Hey! Şarkı söyleyelim. Hoplayıp eğlenelim. <laughs> Şimdi velilerden bazıları diyordur, bu deli deli ne yapıyor böyle diye. Deli değil, bu motivasyon <laughs> sağlamak sevgili jumboların velileri. Hadi bakalım.
Evet, kalbimiz geliyor. Kime geliyor? Bir saniye, bir saniye bir araştırayım. Geriye gideyim, gideyim, gideyim. Harikasın. Kalbimi gönderdim. Evet, burasını sayalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler, on binler, yüz binler. Demek ki üç çarpı bir milyon olacaktı. Yani cevabımız üç milyon olacaktı. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler ve milyonlar. Yani üç sayısı burada milyonlar basamağındaydı. ikiyi deseydim on milyonlar, dokuzu deseydim yüz milyonlar şeklinde bulacaktın. Harikasın, kalbimi gönderdim. Ara tatilde ne yaptınız? Anca oyun oynadınız değil mi? Hiç ders çalışan oldu mu? Dua ezberleyen oldu mu? Ayetel Kürsü'yü ezberleyen oldu mu? Bir tane öğrencim yazmıştı. Ben Ayetel Kürsü'yü öğrendim eldivenli hocam tatilde diye, aferin sana demiştim. Evet, şimdi buraya sayıyı yaz diyor. Bak burada karışık kuruşuk vermiş. Biz milyar basamağını gördüğümüz için hemen ne yapıyorduk? on iki tane çiziyorduk. on iki tane. Milyarı gördün on iki. Milyonu gördün dokuz. Bu kadar basit. beş yüz milyar diyor bak. beş yüz milyar. yüz, yüz milyarlar basamağı neresi? Şurası. beş. on milyarlar beş. Milyarlar altı. Milyonlar ama yüz milyonlarda diyor üç. Hemen üç. on milyonlar sıfır. Milyonlar yedi. Bak yerleştiriyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. yüz binler iki. on binler sıfır. Binler bir. Yüzler sekiz. Onlar dokuz, dört. Gördün mü? beş yüz elli altı milyar üç yüz yedi milyon iki yüz bir bin sekiz yüz doksan dört. Bu da buradan yerleştir demiş. Tersine bak bu ya mük ya. Bunları kim hazırlıyor bu P D F'leri? Yani var ya bu kimmiş? Eldivenli Hoca. Vallahi helal olsun bu eldivenli hocaya var ya. Çok güzel P D F'ler hazırlıyorsun ya. Bunları da sen kesin bedava veriyorsundur. Beleş veriyorsundur. Vallahi de veriyormuş. Eldivenli hoca nokta com'da bedava dağıtıyormuş. İnanamıyorum. Yayın evleri bunu topa tutacak eldivenli hocayı. Evet. Birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü, milyarlar bölü. Artık gına gelene kadar öğreneceğiz. Hemen yüz milyarlarda ne varmış? üç. on milyarlarda bir, milyarlarda beş, milyon, yüz milyonlarda altı, yedi, dört, dokuz, sıfır, üç, iki, yedi, altı. Sayımızı bu şekilde yerleştirdik. Başka var mı kağıdımız? Son bir abaküsümüz var. Ondan sonra bitiyordu diye hatırlıyorum. Evet, ondan sonra kupa kazanan arkadaşı. Hadi bakalım. Şimdi abaküs e, ilkokul bire gidenlerin yaptığı bir soru tarzı, tamam mı? Eğer bunu yapamıyorsan senin tekrar ilkokul bire başlaman lazım ona göre. Abaküste sayıyı gördüğünde kaç tane boncuk varsa onları altına yazacaksın, bu kadar. Şimdi burada boncuk var mı? Yok. Demek ki buraya sıfır yazacaksın ya, bu kadar basit. Burada boncuk var mı? üç tane. üç. dört tane var. dört. Var mı boncuk? Yok. sıfır. üç tane. üç. Yok boncuk. sıfır. iki tane. iki, dört, beş tane. iki, dört, iki, dört, altı tane. sıfır, iki, dört, beş ve bir. Sayıyı hemen üçleyelim. üç, üç, üç. Cumbocanlar, hani cuma namazına gittiğinizde hoca diyor ya safları sıklaştıralım. İşte bu da safları üçleyelim, tamam mı? Sağdan başlayarak safları üçleyeceğiz ona göre. yüz elli milyar altı yüz elli iki milyon otuz bin dört yüz otuz. yüz elli milyar altı yüz elli iki milyon otuz bin dört yüz otuz. Yine aynısını yapıyoruz. Burada üç, burada dört, iki, dört, beş, iki, sıfır, üç, iki, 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 bir. Evet, yine safları üçleyelim. üç, üç, üç. Kaç basamak var? üç, altı, dokuz, on iki. Demek ki milyar, hemen sayalım. üç yüz kırk iki milyar dört yüz elli iki milyon otuz iki bin iki yüz yirmi bir. Şu tür sayılarda atlıyorsun, tamam mı? dört yüz elli iki milyon otuz iki. Yani kaç varsa onu okuyorsun, bu kadar. Burada sıfır sıfır bir olsaydı üç yüz kırk iki milyar dört yüz elli iki milyon bin iki yüz yirmi bir diyecektim. Bu kadar kolay. Hadi bakalım şimdi şampiyonu bir öğrenelim. Yok, şampiyon değil. Kupa kazanan arkadaşı öğrenelim. Durum iki iki. Jumbo Canlar iki, Jumbo Nazlar iki. Bakalım ara tatilde çalışıp puanını toplayan kimmiş? Hadi üçten geriye sayalım. üç, iki, bir. Geliyor, geliyor. Kim geliyor? Kim, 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 kim? Jumbo Nazlar, Zehra Yaycı, alkış. Harikasınız sevgili Jumbo Nazlarım. Ara tatilde çalışmışsınız Zehracığım, sana kalbimi gönderiyorum. Sen de isminin burada yazılmasını ve okunmasını istiyorsan. Hatta Jumbo Nazlar, eğer şimdi soru geliyor, bu soruyu siz bilirseniz şampiyon oluyorsunuz. Bak ona göre. Anam açabilsem şampiyon olacaksınız da Eldivenli Hoca izin vermedi. Evet. Jumbo Nazlar kazanırsa dört olduğu için şampiyon oluyorlar. Jumbo Canlar kazanırsa üç üç olup son haftaya taşınıyor. Hadi bakalım ne yapıyorsun? Biraz sonra soru gelecek. O sorunun cevabını Instagram Eldivenli Hoca'ya giriyorsun. Ona bir takip ediyorsun. Ardından hikayelerde Cevabı buraya yaz diye bir bölüm var. Oraya tıklıyorsun, cevabını gönderiyorsun. Hazırsan geliyor sorumuz. üç, iki, bir sorumuz geldi. Okunuşu yedi yüz elli iki milyon dört yüz altmış iki bin beş yüz doksan sekiz olan sayıyı rakamla yazınız. Hadi bakalım, yeni derslerde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili cumbolarım.